Markamobil'in çok kıymetli izleyenleri, şimdi Cazibe Yemek Odası takımını tanıtımındayız. Cazibe Yemek Odası takımımız yine bir adet gümüşlük, bir adet konsol ve konsol aynası, bir masa, 6 sandalye ve televizyon sehpasından oluşmaktadır. Yatak odası tanıtımını yaparken de bahsetmiştik. Cazibe Yemek Odası takımı da yine aynı şekilde üst segment ürünlerdendir. Cazibe Yemek Odası'nın masasının özelliklerinden bir tanesi görmüş olduğunuz gibi torna ayaklardan yapılmıştır. Hem bu dayanıklılığı artırmaktadır hem de tasarıma farklılık katmaktadır. Masamızın hemen etek kısımlarında çizgilerden oluşan işlemeyi göreceksiniz. Masamızın üst tablosu ise 25 milimlik bir malzeme kullanarak üretilmiştir. Sandalyelerimizde ise tay tüyü kumaş kullanılmıştır. Arzu ettiğiniz takdirde masa yemek odası takımının sandalyelerini kumaş değil de deri veya farklı renklerde de kumaş ya da derilerden yaptırabilme imkanına sahipsiniz. Cazibe Yemek Odası takımımızın konsolundan bahsetmek istiyorum. Konsolumuzun hemen üst kısmında bir ayna görüyoruz. Ayna MDF üzerinde CNC işleme yapılmıştır çevresi. Ortasında bir ayna bulunmaktadır. Duvara asılan bir ayna modelidir. Arzu etmeniz halinde komodine de montalama yapma imkanına sahipsiniz. Öte yandan yine konsolumuzun hemen orta kısmında iki adet kapak bulunmakta. Bu kapakları açtığımız takdirde ortadan bölünmüş olan bir raf görmektesiniz. Yine yanlarda iki adet yine kapak bulunmakta. Kapakları açtığımızda yine iki adet raf bulunmakta konsolun içerisinde. Yemek odası takımının şifonyer, yatak odası takımının şifonyerinde ve komodinlerinde bombe uygulamayı görmüştük. Dolabın ortasındaki işlemeyle de bu bombe uygulama tasarımsal olarak desteklenmişti. Yemek odası takımımızda da yine TV sehpasında, yine konsol yanlarında ve yine gümüşlüğümüzün yanlarında bombe uygulaması yapılmış. Bu bombe uygulamayla tasarıma biraz daha farklılık katılmış. Gümüşlüğümüzün hemen üst kısmında iki adet cam ve ahşap çerçeveden oluşan raf, kapak görmekteyiz. Kapakları açtığımızda da yine içeride 3 ayrı raf bulunmakta. Buraya çeşitli eşyalarımızı koyabiliyoruz. Gümüşlüğümüzün alt kısmında ise iki adet kulptan oluşan çekmecemiz var. Bu çekmecemizi de çeşitli amaçlarla kullanabiliriz.
Cazibe Yemek Odası takımının TV sehpasında ise ilginç bir tasarım söz konusu. Görmüş olduğunuz gibi öncelikle alt kısımdan bahsedeyim. TV sehpamız yaklaşık 120 santim genişliğinde. Altta iki adet çekmecesi mevcut. Yine metal ayaklarla tasarım ve malzeme güçlendirilmiş. Tabanın hemen üst kısmında TV'nin konulacağı bir alan oluşturulmuş. O alanın hemen altında iki adet bölüm bulunmakta. Bu bölümlere receiver ve benzeri elektronik cihazlarımızı koyabiliyoruz. Diğer yandan da değerli izleyenlerimiz, ilginç olan tasarımdan bahsetmek istiyorum. TV ünitemizin arka kısmında oval bir tablo oluşturulmuş. Bu da yemek odası takımında ve yatak odası takımında biliyorsunuz ki bombe ile ürün desteklenmişti bombe tasarımlarla. Bu arkadaki oval malzeme ile de bu tasarım daha da güçlü hale getirilmiş.